Herkese selamünaleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Şimdi bugünkü konumuz yarım tüy olayı diye bir şey varmış. Üretmişler. Biz de yarım tüy nedir? Onun açıklamasını yapacağız. Bu önemli konu. beş on kişi sordu. Mesajı kapattığım için belki daha soracaklar vardı veya yoktu, bilemiyorum artık. Ama şu olaya bir açıklık getirelim. Yarım tüy var mı yok mu kardeş? Yarım tüy olayı var ama yok. Şöyle diyeyim. Bizlerin suçundan kaynaklanan bir olaydan bahsedeceğim şimdi size. Yarım tüy. Hint horozu neden yarım tüye girer? Aslında yarım tüye girmez. Sabredersek o tüyden çıkar, yarım tüy olayı kalmaz. Ama yarım tüy neden oluyor? Neden horoz girip çıkmıyor? Biz bunlardan az çok bahsetmiştik ama ayrıntısına kadar bugünkü videomuza inelim. Şimdi kardeş bak, bir Hint horozu hazırlarsın. Ee, çoğusu şöyle, şuradan da başla, şu konuya da değineyim de ondan sonra devam edelim konumuza. Yavru büyüttün, zamansız yavrular da olur genellikle derler. Zamansız yavru diyelim, bizim burası için konuşuyorum. Herkesin memleketi kendinedir. Nedir? Arkadaş ben burada söylüyorum. En iyi yavru Ocak, Şubat, bilemedim Mart bile değil ama hadi diyelim Mart yavrusu. Burada budur. E şimdi ben burada gidersem Temmuz'da yavru alırsam, Haziran'da alırsam veyahut da Eylül'de alırsam bu yavru zamansız yavru. Tüye biraz vakitsiz girer. Nasıl diyelim, burada tüy zamanı Temmuz ortalarından başlar, Kasım başına kadar sürer veyahut da bazısı erken çıkar. İyi bakarsan, yalnız kapatırsan, tavuğu yanına eşleştirmezsen, enerji kaybı yapmazsan biraz daha erken çıkar. Ama diyelim ki dışarı saldın, o çıkmasa tüyden biraz daha zor olur. İşte zamansız yavruya gelelim. Normal bir yavru Ocak, Şubat, Mart yavrusu diyelim. Mart'ı saymayayım, Ocak, Şubat için konuşalım. E burada ne olur abi? Gider bu horoz tam zamanda tüye girer. Temmuz başı gibi girer. Tüyden çıkar. Kasım olur. Zaten horoz on aylık olmuş olur. İdmana başlarsın. Ocak'ta yaşında güzellik yarışmasına hazır demektir. Ama zamansız yavru girer.
Eylül gibi, Kasım gibi çıkması ocağı bulur. Bak Mart yavrusu örnek bende. Mart on yavruları. Ne olur abi? Bu sefer de geç olur. Ha bu aslında tüy, yarım tüy olayı bunu da katıyor. Ya bu yarım tüy değil. Zamansız olduğu için. Gel gelelim kart horozlar için gelelim şimdi. Horoz adam hazırlamış, müsabakaya sokmuş. Bu hayvan artık bir, iki, üç fark etmiyor. Kaç e, müsabaka geçirdiği, kazandığı veyahut da dövüldüğü önemli değil. Horozu tüy zamanı gelir. Bizim burası için konuşuyorum. Temmuz geldi. Ağustos'un biri oldu veyahut da Ağustos oldu. Adam hala horozu atar, sıksın kendini, tüye girmesin, boşaltmasın tüyünü. Atar, müsabakaya devam eder. Bazı insanların yaptığı olay nedir? Horoz bir tane daha dövsün hesabını yaparlar. E şimdi bu sefer bir ay iki ay geç horozu bu sefer de kapatır. Herkes artık daha kümeslerine, herkes tüye girdiği için bulamaz bir karşı <coughs> horoz. Sokar Ağustos'un sonunda tüye. Bekler ki hemen tüyden çıksın. Halbuki horoz sıkmıştır. Tüy çıkımı, atışı zor olur. Hele ki tüy çıkışı, yeni tüy çıkışı daha zor olur. Millet Kasım'da idman yapar. Bu arkadaş Ocak olur. Aman bu tüyden çıkmıyor. Yarım tüye girdi. Önemli değil. Ama o halbuki yarım tüy değil. Horoz tüyü kurutmamış. Yarım tüy olayı diye bir şey yok. Hatamızı, bu yarım tüy olayı kendimiz hatamızdan dolayı kaynaklanan olay. Halbuki o Hint horozu çıkar. İkincisi, küçükten bahsettim. Yani bir ufaktan bahsettim. Yine bahsedeyim. Hint horozu tüye girdiği zaman ne kadar yalnız kalırsa, ne kadar iyi bakılırsa ve ne kadar tavuğa az gezerse, binerse Hint horozunun tüyden çıkımı o kadar güzel olur. Hint horozu gezmeyecek. Kapatacaksın, tüyde kalacak. Ha, arada bir salacaksın. Güneşleneceksin, eşindireceksin, banyosunu yaptıracaksın. Bu horozun tüy çıkımı güzel olur. Vakti zamanında olur. Biz anlatıyoruz. Dinlenecek adres burası. Başka adresi boş verin. Herkes ticaretine dönen bir adamdan sana fayda yoktur. Biz size söyledik. İster yani ister inanmayın. Bu işi kuralı bu. Horozculuk liste yapmışım. Kuralı kuralına. Horozculuk on kuraldan geçer. Bir numaralı kuraldır. Bahane kuralı. Bu işin bahanesi yok. Yarım tüy olayını anlatabildiysem ne mutlu bana. Yarım tüy olayına girmek istemiyorsanız hayvanınızı tüy zamanı memleketinizdeki, bölgenizdeki ne zaman tüy zamanı başladıysa o zaman hayvanınızı istirahate çekileceksiniz. Bakımı güzel olacak. Gezmeyecek fazla. Kümesiniz biraz daha bol olacak.
Bu olması gerekiyor. Tavuğa elinizden geldiği sürece bindirmemeye gayret göstereceksiniz. Tüy çıkımı, dökümü de çıkımı da daha güzel olsun. İkincisi, yarım tüy olayının bir diğer sebebini bahsedeyim. Horoz tüye girer, çıkım döker tüyünü, yeni tüy çıkımı başlar. E ne olur abi? Adam duramıyor. Bir beş dakika göreyim veya bir iki dakika göreyim. O gördüğün iki dakika yarım tüy olayına sebebiyet veriyor. Atmayın dediğim zaman tam tüyünü kurutsun dediğim zamanın amacı bu işte. Ha yarım tüy olayından bahsedecektim ama şimdi millet açıldı, bazen horoz da tüyden çıkmamış. Abi diyor millet idmana başladı ben yapamıyorum diye bu videoyu çekelim dedim. Halbuki aslında küçükten bahsetmiştim. Siz daha iyi biliyorsunuz. Abi bu iş budur. Sen bırak horoz tüyünü kurutsun diye ben size söyledim. Bak işte yarım tüye girer beklersin horoz tüyde. Şimdi abi diyor abilerim, etrafımdaki abilerim diyor ki bu yarım tüye girmiş. İdmana başla, sıkıntı yapmaz. Başlama kardeş, horoz kaçar. Tüydeki hayvan yapmaz. Karın ağrısı vardır, bitmemiştir. Bu, bu hayvan sana istediğin performansı sağlamaz. Kaçmaz, yıldırırsın. İstediğin alamazsın. Soğuk havalarda tüy çıkımı biraz daha zor olur. Zaten soğuktan dolayı hayvan sıktığı için tüy çıkışı zorlaşır. Bunlar hep aklınızda bir bilgi olsun. Biz video çekmek için veyahut da tanınmak için video çekmedik. Şimdi biz paylaşırız bunu. İki ay sonra arkadaşlar peşimizden aynısını paylaşmaya başlar. Dinleyin ve görün. Ha, adamın kafası ne kadar çalışıyorsa kimse kusura bakmasın. Ne kadar kafa basabiliyorsa bunların farkına varması lazım. Ben paylaşırım. Millet görür. Ona bir kelime daha ekler, yanlış veya doğru bir video çeker. Siz de onu izlersiniz. İzleyenler için konuşuyorum. Bu iş böyle değildir. Yarım tüy olayı o yok. Her şey bizim elimizde. Tüydeki hayvan kurutana kadar atılmaz. Ben söyledim. Bakacaksın kaç kışına, sırt tüyüne. Bak bu horozların her şeye bakacaksın. Gel oğlum. Gel aslanım gel. Bunu geçen günü denedim. Ha, satış yok bak yine söylüyorum. Horozları böyle anlatıyoruz. Hemen millet yazıyor. Abi satmıyor musun? Satmıyorum kardeş. Ben de internet satışı yok. Ben bu işin tüccarlığında değilim. Ha, satana karşı değilim ama ben tüccarlığına girmemişim. Tüccara girdiğim an ben yalan konuşmak zorundayım. Bu iş gerçektir. Satışa girdiği zaman yalanı ortaya koymak zorundasın. Kural bu. Bu da altıncı madde. Öğrenin. Öğrenmiyorsanız sizin kendi ayıbınız. Kafanız basmıyorsa ayıbınız.
Bak bu Hint horozu. Bakacağız biz mesela yarım tüye girmek istiyoruz. Hemen alacağız abi horozumuzu. Hemen bakacağız. Bak kurutmuş. Görüyor musunuz? Hemen kuyruk sokumuna. Aç. Bak bakalım. Bak kurutmuş bakın. Hep iyi görün. Bak bozmayalım horozun tüyünü. Bak kurutmuş. Al boynunu. Çek boynunu. Bak. Bak. Görüyor musun oğlum? Kurutmuş. Bu kadar basit. Bu horoz idman yapar işte. Ha ben soğuk bekliyorum. Bak dışarısı kar, don var. Suları değiştirdim. Ellerim dondu zaten. Gel kızım dön bu tarafa. Bu horoz yaptım da idmanıma. Kısmetse iki iki yüz elli, iki iki yüz otuz bastı. Şöyle iki üç yüz seksen şu silmeyle bunu denedim. Allah'ım Allah'ım dedim yani. Bu kadar net konuşuyorum. Kimse ben beğeneceğim, ben notunu vereceğim. Ama Allah muhafaza yani. Allah muhafaza. Bu kadar adımlı, bu kadar ağzına çabuk, bu kadar horozu çare arayan böyle bir şey yok yani, yok. Hint horozu iyisini denenecek diye söylemiştim. Ha herkes diyor ki ben iyisini deniyorum. Denemiyorsun. Ben Nisan ayında söyleyeceğim horozlarını çok övenleri. Misafirim olmak isteyenler gelecekse bunlarla idman yapacaklar. Bak bakalım elin oğlunda neler var, herkese ispatlayacağım. Ama tabii ki hazır edeceğim öyle. Sen de hazır getirirsin. Boş getirme, bahane olmasın. Gel paşam şunu. Tüy olayı bu kardeş. Bakacağım. Yarım tüy olayı. Şimdi bu tüye girmiş olsaydı ben bunu atmış olsaydım sıkacaktı tüyünü. O zaman daha gelmeyecek. İki ay daha tüy kalacak. Halbuki çıkmıştı ama uzamayacak. Çıkmayacak. Ne olacak? Kaldı bu horoz. Bitti. İşim bitti. Ondan sonra yarım tüy olayı oluyor. Ustalar diyormuş ya bırak sen ustanı ustanı. Bu horoz idman yapar. Hala bunlar bir tane fındık görmemiş. Bir tane kan üzümü, bir tane yumurta görmemiş hayvanlar. Soğuklar bittikten sonra vereceğim bunlara. Şimdi biz kan üzümü, fındık fındık verirsek, buna bakıma başlarsak, idman yapmazsak horozu kiloya sebebiyet veririz. Ne zaman ki başlarız, ondan sonra bakım başlar. Bu şarttır. İdman o verdiğim bakımı eritir, kasa çevirir. Böyle şeyler aklınıza bulunsun. Her adam bilmez. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Biz anlattık. elli akıl değil bir akıl alacaksın. elli akıl alırsan yandın. elli yanlış demektir. Toparlayamazsın kendini. Ama bir akıl bir yanlış dönmesi de kolay olur. Ben size hep anlattım. Hep anlattım. Bu evlat, bu evlat çıktı. Gel kızım.
Şimdi biz bunlar bu full atkılı bir horoz. Sistemli bir horoz daha doğrusu söylüyorum. Ben sevmem ama tabii kümesinde çıkarıyoruz. Mesela bu da full sistemli bir yavru. İki full sistemli, tamam kilo farkı biraz bu yüksekti. Attım ama bu da Allah muhafaza. Bu da korkunç, o da korkunç. Hangisi bakalım dedik. Sistem tam olarak istediğim gibi yapacak. İkisi de birbirine çok uğraştılar. Fazla atmadık. beş dakika attık. Zaten üç dakikası karşılamalar, iki dakikası fıldır fıldır. Baktım olmayacak. Hasar vermeye başladılar. Hemen kaptım çünkü bakım yapmamışım. Bir tane fındık yememiş, kan üzümü yememiş bu hayvanlar. Bunlar yediği zaman başka olacaklar. Onları da size göstereceğim. Gel oğlum benim. Gel. Gel. Neyse kardeşler. Videomuzu fazla uzatmayalım. Yarım tüy olayı bu. Yapmayalım. Müsabakamızı yaparız. Güzellik yarışmasımıza sokarız hayvanlarımızı. Ondan sonra tüy zamanı geldiği zaman bir, bir maç daha, bir müsabaka daha yaptırmak için horozu geç tüye sokmayacağız. Sokarsak ilerisi bize batacak. Geç çıkacak, çıkmayacak, bilmem ne olacak. İşte orada millet idmana başlayacak, sen yarım kalacaksın, olmayacak. Yarım tüy olayı yok. Yapan bizleriz. Vesselam. Bu kadar net konuşuyorum. Neyse kardeşler, şimdi bir dahaki videoda da bir tavsiye videosu çekeceğim. Bu videoyu izleyin. İki gün sonra güzel bir tavsiye videosu çekeceğim. Bence o videoyu daha çok izleyin. Bu kümeslerden, her şeyden A'dan Z'ye tekrardan bir konuyu alacağız. Ha, bir arkadaşlar soruyor eşleşme hususunda. Kardeş eşleşmelerden bahsettim. Dedim ki size. Kardeş eşleşmede tavukla horozun işaretleri göster. Uyması lazım. Veyahut da tavuğun babasını göreceksin. Tavuğun babası biliyorsan bilmiyorsan Hint horozuna özelliklere bakacaksın diye söyledim. Eşleşmede e, biliyorsan dedim tavuk resmini çek. Tavuk ne istiyorsa onu vur diye söyledim. Sen Ali, Veli, Mehmet'i, Hüseyin'i bırak. Abi bırak bunları, bak bırak. Bırakmazsan kaybedeceksin. Kapındaki ustana güvenin yoksa adamın bana gelip de karalama. Her yine diyorum, her yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Veyahut da şunu da bahsedeceğim. Onu boş boş yer bırakalım. Tavsiye videosunda paylaşacağım da iki gün sonra çekeceğim videomu. O videoyu çok iyi dinleyin. Her konudan tekrar geriye dönüp aklınıza yerleşmek için. Eşleşmeye gelince ben söylemiştim. Şimdi <laughs> üç beş arkadaş var. Şimdi bu horozları ben iki beş yüzü geçmeyecek diye söylemiştim. Çil horozum burada. Bunları tam şöyle boyunda az kalmış. Hafif kümes gagası yaptığı için boyunu bir beksin, tam tüyden çıksın arkadaş. Ben bunları elektronik tartla tartacağım. Bakalım yanılmış mıyım? Yanılmamış mıyım? Bir de şu yavrumuz vardı. Gel kızım, onu da gösterelim, videomuzu kapatalım. Gel.
Bak bir de burada var. Şimdi bunu dışarı salıyorum normalde. Şunu bırakalım, bunu salacağım. Bekle. Onu sen bekle orada. Şimdi burası normalde kirişleri kapattığım yer. Gel. Bak bunun bir türlü hırlaması geçmedi. Yavruken bir veba getirdi. Bak sıcak havada düzeliyor. Vesselam. Bunu da size tartacağım. Bak bakalım yanlış mıyız? Eşleşmede hangi kiloda nasıl alırız? İstediğimiz kilodaki horozu nasıl alırız? Neye bakacağız? Hangi şeye bakacağız? Bu videoyu paylaşmayacağım kardeş. Onu ta neden paylaşmayacağımı da tavsiye videosunu dinleyin ki anlayacaksınız neden paylaşmadığımı. Çok bilenler var. İki kelime öğrenip burada video paylaşanlar var. Ben iki ay diyorum mesela, ben paylaşıyorum. Üç ay sonra aynı videoyu paylaşıyorlar. Ben bu işe karşıyım. Öğreneceksin, öyle geleceksin. Kopyalama işini yapmayacaksın kardeş. Kimse kusura bakmasın. Neyse kardeşler dön bana kızım. iki üç gün sonraki paylaşacağım tavsiye videosunu bak çok iyi dinleyin. Her konuda bahsedeceğim. Hata neden olduğundan, her şeyinden bak A'dan Z'ye kümeslerden tekrardan gözden geçeceğim. O videoyu kaçıran affedersiniz ama bir de ayvayı yedi. O videoyu iyi dinleyin. Elin oğlunu moğlunu bırakın. Altıncı kural. Satış işe girdi mi kork. Satış girdi mi kork. Altıncı kural. Unutmayın bunu. Kork. Benden size bir abi nasihatı. Ve kardeş, büyüğümsüz, kardeş nasihatı, küçüğümsüz abi nasihatı. Vesselam. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten tekrar özür diliyorum. Selametle kalın.